Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bakın, arkadaşlarım benim yanıma geldiler. Ben de geldim. Peki bugün ne oynayacağız Nail Baba? Bugün yumuşak ve sert oyunu oynayacağız. Sizin için bir kutu hazırladım. Önce ben bulacağım. Harikasın kepçe. Bakalım kepçe bizim için ne bulmuş? Hey, bu yumuşak bir kinetik kum. Bakın, yeşil jip bir kum kalıbı getirdi. Acaba bu yumuşak mı? Hayır, bu sert. Nail Baba, ben kumu dökmeye hazırım. Tamam kepçe, hadi kum kalıbının içine dökebilirsin. Bravo sana. Sert kum kalıbının içine yumuşak kinetik kumu döktün. Ben de onu hazırlıyorum. Bakalım nasıl bir şekil ortaya çıkacak. Çok heyecanlıyım.
Wow! Ahtapot. Bakalım. Kinetik kum yumuşak mı? Evet. Kinetik kum yumuşak. Bakalım kamyon ne getirdi? Bu bir kırmızı gemi. Kepçe. Dur. Vurma. Sert cisimler hızlı vurunca kırılabilir. Bu sert bir cisim. Ben yavaş vurdum.
<laughs> Gemiler suda yüzer. Bu benim gemim.
Peki, hadi bin bakalım kurt. Seni gemiyle suya koyalım.
<laughs> Teşekkürler Nail Baba. Ben bu gemiyle artık burada balık tutarım. Hadi Nail Baba. Şimdi sıra sende.
Nail Baba, bakalım sert mi, yumuşak mı bulacaksın? Gözümü kapatıyorum ve kutunun içine elimi salıyorum. Bir sürü şey var. Bakalım hangisini alacağım? Oh. Hey. Çoğu sert. Hmm, yumuşak bir şeyler arıyorum. Bu yumuşak ama bunu sevmedim. Bakalım başka ne var? Oo, burada da yumuşak. O yumuşak şeyler yok. Hepsi sert. Galiba buldum. Ama bu yumuşak değil. Bu bir telefon. Hey, telefon çalıyor. Birisi aradı. Alo?
Tamam, geliyoruz.
Hey! Galiba dışarı gidiyoruz.
Evet, dışarı oynamaya gideceğiz. Ama önce burayı toplayalım. Yumuşak kinetik kumları sert kutuya koyalım. Kapağını kapatalım. Tekrar yerine koyalım. Oo, bu denizaltı. Onu da buraya koyalım. Ahtapot kum kalıbını yerine koyalım. Hmm, yumuşak squishy. Bu spatula. Mavi çatal. Telefonu da buraya koyalım. Sehpamızı silelim. Ve daha sonra tekrar oynarız burada. Tertemiz kalsın. Hemen gidelim Nail Baba. Hmm. Peki biz kutudan başka ne çıkarmıştık? Hatırladım. Gemiyi çıkarmıştık. Nail Baba, bu gemi artık benim olsun. Ben balık tutup karnımı doyuracağım. Hadi hep beraber gitmek için birbirimize bağlanalım. Bu sarı ip. Yeşil ip. Yeşil iple de kamyon ve kepçeyi bağlayalım. Şimdi de kırmızı iple ben sizi çekeceğim.
Jip, ben senin bagajına kepçemle tutunabilirim. Çok komiksin kepçe. Hadi gidelim Nail Baba. Çek bizi.
Jip, dur. Önce kepçenin ayaklarını yerden kaldırmalıyız. Artık gidebiliriz.
Biz şimdi biraz da parkta oynayacağız. Eğer senin evindeki oyuncakların dağınıksa önce onları toparlayıp sen de biraz parkta oynayabilirsin. Hoşça kal.